Herkese merhaba, ben Sümeyra Çenet. Singapur,
Tamam evet. Ruhi Çenet'in kardeşi yapmıştı videoyu, doğru.
Güneydoğu Asya'da Malay
Bak şu videoya bakın.
Yarımadası'nın güneyinde, ekvatora sadece yüz otuz beş kilometre uzaklıkta yer
Singapur'daki enteresan kurallara bir baksanıza.
alan bir ada ülkesi. Burası dünyadaki üç şehir devletinden biri. Yani tek bir şehrin hakimiyetine sahip. O da ülkeye adını veren Singapur. yedi yüz yirmi sekiz nokta üç kilometre kare yüz ölçümüne sahip ülkenin birbirine en uzak noktası sadece kırk dokuz kilometre.
Oğlum sakız çiğnemek yasak, sakız.
Ülkenin deniz aşırı komşuları Malezya ve Endonezya. İstanbul'dan Singapur'a yolculuk aktarmasız olarak yaklaşık on bir saat sürmekte. İki ülke arasındaki
Bak kurallar çok saçma diyorsun ya. Adamların bir gelişimine baksana.
zaman farkı ise
Bu arada saçma bazı şeyler var. Ben de birlikte bak inceleyelim.
beş saat. Singapur katı ve ilginç yasaklarıyla ünlü bir ülke. En popüler yasağı ise ülkenin her yerinde uygulanan sakız çiğneme yasağı. Bazı yasaklar kulağa biraz abartı gelse de devlet bu yasakları çiğneyenlere sıfır tolerans politikası uygulamakta. Cezalarsa para cezasından kırbaça, hapisten ölüme kadar gitmekte.
Bak kırbaç falan var ha.
Ülkedeki hayatı ve uygulanan ilginç yasakları anlatmadan
R R mi izledi? Ay, amına koyayım. Ya oğlum izlediyse izledi, ne yapayım abi, ben R R'den görmedim.
önce Singapur'un kısaca tarihinden bahsetmem gerekiyor.
Çok önceden izledim ya.
Bu küçük ülkenin bugün dünyanın en temiz, en zengin, refah düzeyi en yüksek, suç oranı en düşük ülkelerinden biri olmasının altında inanılmaz bir başarı hikayesi yatmakta.
Bak. Dinle dinle.
Singapur ekonomik büyümenin en etkileyici örneklerinden biri. Öncelikle ülke bugün olduğu konuma sıfırdan gelmiş bir ülke. Hatta diğer bir deyişle hiçbir şeyden her
Bir dakika, ne demiş biri? Bu arkadaşım verdiği bilgiler çok kulaktan dolma ama maalesef. Allah Allah. Bak ben videonun yalancısıyım. Burada ne dinlediysem o. Bilmiyorum.
şeye sadece kendi çabasıyla gelmiş bir ülkede diyebiliriz. bin sekiz yüz on dokuz yılında İngiliz Stamford Raffles bu topraklara gelip burada bir liman kurdu ve yaklaşık bir buçuk asır sürecek İngiliz sömürgeciliğinin temelleri atıldı.
Oğlum belki orada yaşıyordur, ne biliyorsun?
bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk beş yılları
Bak bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk beş. Odaklan videoya.
arasında Japonya Singapur'u işgal etse de ülke toprakları tekrardan İngilizlerin hakimiyeti altına girdi. bin dokuz yüz altmış üçte Malezya Federasyonu'na katılan Singapur, bin dokuz yüz altmış beşte bağımsızlığını kazandığında çok
altmış beşte bağımsızlığını kazanmış.
az ülke ayakta kalabileceğini düşünüyordu.
Hiçbir şey yok ülkede.
Çünkü ne sanayisi vardı ne de doğal kaynakları. Üstüne üstlük çok farklı etnik kökenlerden gelen fakir ve eğitimsiz bir halka sahipti. Yani ortak bir kültürü de yoktu. Tamamen dışa bağımlı, içme suyunu bile üretemeyen bir ülkeydi. Ülkenin sahip olduğu tek şey insandı. Bu yüzden de devlet insana yatırım yaptı. Güvenilir bir hukuk sistemi, ucuz işçi, düşük vergi ve zamanla eğitimli bir hale gelen yetenekli bir halkla birlikte ülke yabancı yatırımcılar için bir cazibe merkezi haline getirildi. İş yapma kolaylığı endeksi sıralamasına göre bugün Singapur dünyada ikinci.
Singapur'un en önemli avantajı dünyanın en işlek ve en büyük ikinci ticaret limanına sahip. Burası dünyanın en önemli finans ve yük taşımacılığı merkezlerinden biri. Bugün dünyanın en uzun görev yapan başbakanı unvanına sahip olan ülkenin kurucusu Lee Kuan Yew, her zaman Singapur'daki insanların olağanüstü bir yaşam kalitesine sahip olmasını istiyorum diyordu ve bu amacını otuz yıl gibi kısa bir sürede gerçekleştirdi. Bu arada halkın bir kısmı onu diktatör olarak görüyordu. Fakat ülkenin bugünkü durumuna bakarsak Singapur halkı zararından çok faydasını gördü. Dünya ekonomisinde Singapur'la beraber Hong Kong, Tayvan, Güney Kore'den Asya kaplanları olarak bahsedilmekte. Bunun nedeni bu dört ülkenin bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz doksan yılları arasında yüksek büyüme oranları ve hızlı endüstrileşmeleri. Ülkenin demografik yapısına bakacak olursak, Singapur ortak bir dil, etnik kültür ve tarihsel kimliği olmayan bir ülke. Yani çok çeşitli kültürel bir yapıya sahip. Aslında ülkede Singapurlu diye bir kavram yok. Herkes farklı ülkelerden göç etmiş insanlar. Toplam nüfus beş nokta altı milyon. Nüfusun yüzde yetmiş dördü Çinli, yüzde on üçü Malay, yüzde dokuzu Hintli, geri kalan yüzde dördü ise diğer milletlerden oluşmakta.
beş nokta altı milyon.
Ülkenin resmi bir dini yok. Nüfusun yüzde otuz dördü Budist, yüzde on sekizi Hristiyan, yüzde on dördü Müslüman, yüzde onu Taoist, yüzde beşi Hindu, yüzde biri ise diğer dinlere mensupken geri kalan yüzde on sekizi hiçbir dine mensup değil. Singapur halkı eğitimli bir halk. Ezbere değil, tamamen problem çözmeye dayalı dünyanın en iyi eğitim sistemlerinden birine sahipler. Okur yazarlık oranı yüzde doksan yedi nokta üç. Fakat bundan ziyade halkın genel kültürü oldukça gelişmiş. Oranı yüzde doksan yedi en iyi eğitim sistemlerinden birine sahipler. Okur yazarlık oranı yüzde doksan yedi nokta üç. Fakat bundan ziyade halkın genel kültürü oldukça gelişmiş. Dünyanın öbür ucundaki bir ülke hakkında bile ufak tefek bilgileri var. Halk çalışkan ve disiplinli, entelektüel bir karaktere sahip. Singapurlular her alanda olabileceklerinin en iyisi olmaya, yapabileceklerinin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. İngilizler bu ülkeyi iki anlama gelen Fine City olarak adlandırmakta. Hem iyi güzel şehir hem de ceza şehri anlamında. Ülkedeki günlük hayata bakacak olursak, ülkenin dört resmi dili bulunmakta.
Sen dur, yasaklarına gelsin de dur bekle.
Standart Çince, Malayca, daha çok Hindular tarafından konuşulan
Bak tekrar ediyorum. Yaşayan varsa, doğru bilgisi olan varsa söylesin. Ben video üzerine yorum yapıyorum. Bildiğim bir yer değil.
Tamilce ve İngiliz kolonisi olarak büyüdükleri için İngilizce. Eğitimde ve iş hayatında yaygın olarak İngilizce konuşulurken genellikle halkın çoğu en az iki dile hakim. Metrolarda ya da herhangi bir tabelada yazıların dört dilde olduğunu görebilirsiniz. Eğer İngilizce biliyorsanız ülkede herkesle iletişim kurabilirsiniz. Fakat konuşulan İngilizce biraz farklı. Diğer resmi dillerden bazı kelimeler ekleyerek Singlish adı verilen kendilerine ait bir lehçe oluşturmuşlar. Yine de bu iletişim kurmanıza engel değil. Ülkenin para birimi Singapur doları ve bugünkü kurlara göre bir Singapur doları altı nokta on Türk lirasına karşılık gelmekte.
Madeni paralar dahil tüm paraların üzerinde dört resmi dilde de Singapur yazmakta. iki, beş ve on dolarlık banknotlar geri dönüştürülebilir şekilde plastikten üretilirken daha büyük banknotlar kağıttan üretilmekte. En büyük banknotları on bin Singapur doları, yani yaklaşık altmış bir bin T L.
Oha.
Fakat bu banknot sadece bankadan özel bir
Nasıl örümcek lan öyle?
rezervasyonla alınmakta ve para verilirken parayı alan kişinin kimlik bilgileri de alınıyor. Bu sayede de paranın kaybolması veya çalınması durumunda kolayca para bulunabiliyor.
Ya onunla gezemiyor musun? Yani almak öyle kayıtlıymış.
Ülke bugün kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası sıralamasında dünyada ikinci. Fakat ülkede büyük büyük bir gelir eşitsizliği bulunmakta. Bunun nedeni ise ülkede çok sayıda süper zengin insanların yaşaması. Asgari ücret diye bir şey yok. Aylık beş bin yedi yüz seksen üç Singapur doları ile ülke dünyadaki en yüksek ortalama maaşa sahip ülkelerden biri. Ülke vatandaşlarının gelirinin yüzde yirmisi zorunlu olarak bir tasarruf hesabına gitmekte. İnsanlar bu parayı sağlık harcamaları ya da ev alma gibi ihtiyaçlarında, geri kalanını ise emekli olduklarında kullanabiliyorlar. İşsizlik oranı yüzde üç nokta iki. Burası yoksulluğun en az yaşandığı ülkelerden biri. Dilenci ve evsiz yok denecek kadar az. Ülkedeki en yoksul kişinin bile devlet desteğiyle başını sokabileceği bir evi, birinci kalite sağlık hizmeti ve eğitime erişimi bulunmakta. Singapur yolsuzluğun en az görüldüğü üçüncü ülke. Ülkenin başbakanı dünyanın en fazla maaş alan ülke lideri. Yıllık maaşı yaklaşık bir nokta yedi milyon A B D dolarına denk gelmekte. Singapur halkı çoğu halka göre daha zengin olsa da ülkedeki pek çok şey halka göre bile oldukça pahalı. Burası dünyanın en pahalı dördüncü şehri.
<laughs> T R server G G beyler ne amına koyayım ya. Ya sizin nasıl bir kafa yapınız var ya? Ya T R server G G diyor amına koyayım kırmızıyı görünce ya. <laughs>
Singapur'da çalışıp Malezya'da yaşayan çok fazla insan var. Her gün iki ülke arasında gidip geliyorlar. Halk arasında büyük bir alışveriş çılgınlığı bulunmakta.
Ay ay.
Küçücük ülkede yüz yetmiş bir tane alışveriş merkezi var. Fakat Singapur'da her şey çok pahalı olduğu için insanlar sadece alışveriş yapmaya sınır komşuları olan Malezya'ya ya da diğer en yakın ülke olan Endonezya'ya gitmekte.
Oğlum bak alışveriş yapmaya komşu ülkelere gidiyorlarmış oğlum.
Burası dünyada araba alınabilecek en pahalı ülkelerden biri.
Ya.
Ülke küçük bir ada ülkesi olduğundan devlet araba kullanımını kontrol altına tutmak için vergileri çok yüksek tutmakta. Araba fiyatları yüz bin Singapur dolarından başlıyor ve
Dayı Minecraft oynuyor galiba.
başlıyor. Ve paranızın olması demek ertesi gün araba sahibi olabileceğiniz anlamına gelmiyor. İlk önce bir form doldurup sıraya girmeniz gerekiyor. Ülkede araba almak için sıra bekleyenlerin sayısı da araba fiyatlarını etkilemekte. Araba fiyatlarına o
Adamlar araba popülasyonu, araba adetini kısmaya çalışıyorlar. O yüzden basmışlar abi.
Arabayı kullanabilmeniz için kırk elli bin dolar arasında değişen on yıllık araba kullanma vergisi de eklenmekte. İnsanlar genellikle araba satın almak yerine kiralıyorlar.
Oo!
Çünkü her yıl arabanın değeri düşmekte ve on yıl sonra o araba trafikten kaldırılmakta. Diyelim ki yüz bin Singapur dolarına bir araba aldınız. O arabanın değeri her yıl on bin on bin düşerek on yıl sonra tüm değerini kaybetmekte. on yılın sonunda iki seçenek var. Ya arabanızı hurdaya götürüp yok değerine vermek ya da on yıllık kullanım vergisini yenilemek. Fakat yenilettiğinizde ilk ödediğiniz vergiden çok daha fazlasını ödemek zorundasınız. Devlet eski araba istemiyor. Ülkede park sorunu olduğundan araba almak için gerekli şartlardan bir diğeri ise sürekli kullanabileceğiniz bir park yerini bildirmek. Arabanızı temiz tutup tutmadığınız düzenli olarak denetlenmekte ve eğer temiz ve bakımlı değilse yüklü bir para cezası verilmekte. Bu arada direksiyonlar sağ tarafta ve trafik soldan akıyor. Ayrıca arka koltukta bile kemer takmak zorunlu. Ülkeyi ziyaret edenlerin söylediği şeylerden biri Singapur'un Asya'nın en sıkıcı bölgelerinden biri olduğu. Bu sonuca varılmasının en büyük nedeni ise tabii ki de yasaklar. Anlatacağım tüm yasaklar sadece Singapur halkı için değil, ülkeyi ziyaret eden herkes için geçerli. Singapur'un bu kadar temiz, kusursuz ve başarılı olmasının nedeni sahip olduğu disiplin. Devlet bir
Birçok eğitim hakkında kitap okurdum ve devlet yönetim sistemlerini de okudum. Fakat konu sert cezalara giriyor. Ceza e, geliyor. Cezayı sert yaparsan insanlar eğitime yöneliyor. Suç oranı düşüyor ve yargı ve hukuk sistemi bir o kadar önemli. Tabii ki de. Yani ben de söylüyorum ya, Amerika'da götüm uçukluyordu. Her sabah kalktığımda üç yüz dolar girmiş bana. Niye? Benim mallıklarımdan. Sonra bir baktım kusursuz bir insanım. Oo dedim. Park ederken bakıyorum. İtfaiye şeyinin önünde miyim? Park ederken bakıyorum. İşte tabelaları okuyorum falan.
yasağın gerçekleşmemesi için o yasağın gerçekleşmesine yol açabilecek her
Sonra dedim ulan öyle ülke mi olur lan dedim. Bir döndüm. Arabamı sokağın ortasına bırakıyorum ya. Ayağımı da koyuyorum böyle.
şeyi yasaklamakta. Mesela yere sakız atmak bir yasak olabilir ama ülkede sakız çiğnemek, sakız satmak, hatta yanında sakız bulundurmak bile yasak. Nedeni ise tabii ki çevre kirliliği. Sadece tıbbi nedenlerden dolayı reçeteyle sakız çiğnemeye izin verilmekte ve yalnızca eczanelerden satışı yapılmakta. Sakız çiğnemenin cezası bin
Vuruyorlarmış dal. Arkadaşlar beni almaya geldiler galiba. Bir saniye. Abi geldim abi. Net net.
Lan aşağı.
Singapur doları iken ülkeye ticaret amaçlı sakız
Yok ya şey. Yanlış alarm.
sokmanın cezası yüz bin Singapur doları. Ülkeye girerken Ülkeye ticaret amaçlı sakız sokmanın cezası yüz bin Singapur doları. Ülkeye girerken eğer isterlerse size bir test yapabiliyorlar ve testin sonucunda kanınızda yasaklı madde çıkarsa durum hapse kadar gidiyor. Zaten ülkede madde kullanma, bulundurma, ticaretini yapmanın cezası para değil idam. Sadece bin dolar para cezası ödemekle kalmıyorsunuz. Ayrıca on iki saat boyunca dışarıdan cezalı olduğunuzun anlaşıldığı bir yelek giyerek kamu görevinde çalışmak zorundasınız. Yere tükürmenin cezası ise yine bin Singapur doları. Aslında normalde topluma aykırı olabilecek çoğu hareket yasa dışı. Bazı asansörlerde sensörler bulunuyor ve eğer birisi asansörde tuvaletini yaparsa asansörün kapıları kilitleniyor ve polisler gelene kadar açılmıyor. Ülkenin neresinde olursanız olun bütün tuvaletlerde sifon çekmemek yasak. Cezası yüz elli dolar civarında. Klozet kapağını
Değil mi? Asansörde böyle sıçıyorsun amına koyayım. <laughs> Kilitlenmiş polisler kapıda. Kırbaç hemen. <laughs>
kapatmamak bile ülkede yasa dışı. Bu arada halka açık tuvaletler ülkenin her yerinde ücretsiz. Kulağa garip gelebilir ama ülkede dedikodu yapmak da yasak. Diyelim ki biri sizin hakkınızda ileri
İptal. Bizim ülke iptal şu an.
geri konuşuyor. Bu kişiyi kolay bir şekilde şikayet edebiliyorsunuz. Ülkede adalete yalan söylemek çok büyük bir suç olduğu için kimse bu durumu yalanlayamıyor. iki bin on dokuz yılından beri internette yalan haber yaymanın cezası on yıl hapis. Ülkede
Oo.
Başka birinin mutluluğuna, huzuruna engel olabilecek her türlü şey engellenmekte. Halka açık alanlarda küfürlü şarkılar söylemek yasak. Kötü bir şekilde bir enstrüman çalarak birini rahatsız ederseniz bu da cezalandırılmakta. üç aya kadar hapis ya da para cezası verilmekte. Zaten sokak müzisyenliği yapmak için izin alınması şart. Ülkede müstehcen içerikli siteler, dergiler, filmler de yasak. Mesela diyelim ki evinizde perdeler açık ve üstünüzü giyiniyorsunuz. Eğer sizi biri çıplak görür ve ihbar ederse üç aya kadar hapis cezası ya da iki bin dolar para cezası verilmekte.
Amına koyayım havluyu unutmuşsun. Duştan çıktım bugün oldu bana. Havluyu unutmuşsun. Elimle gene kıçımı götümü kapattım. Böyle suyu döke döke parmak ucunda gittim. O an şikayet düşsene amına koyayım. Daha donunu giymeden ters kelepçe. Evimde.
Ülkede eşcinsellik de yasak. Cezası ise iki yıl hapis. Taksilere sadece taksi durağından binilmekte. Yani yolda rastgele taksi çevirmek yasak. Cadde boş olsa bile kırmızı ışıkta karşıdan karşıya geçmenin, yaya geçidi kullanmamanın cezası ilk kez yakalandığınızda yirmi Singapur doları iken ikincisinde bin, üçüncüsünde ise üç ay hapis. Alkollü araba kullananlara iki bin dolarla on bin dolar arasında para cezası ya da on iki ayı geçmeyecek şekilde hapis cezası verilmekte. Ayrıca kişi iki yıl trafikten men edilmekte. Eğer ikinci kez aynı suçu işlerseniz bu sefer para cezası beş bin ile yirmi bin
Oğlum böyle kimisine eyvallahın oluyor, kimisi de bana amına koyayım dedirtiyor. Çok enteresan.
arasında değişirken ek olarak iki yıl hapis cezası verilmekte. Ayrıca trafikten men edilme cezası da en az beş yıla çıkmakta. Halka açık bütün yerlerde sigara içmek kesinlikle yasak. Sadece belirlenmiş alanlarda içilmekte. Cezası
Bak bunlar çok güzel mesela.
ise bin Singapur doları. Bu arada ülkeye gelen
Ama eskiden otobüslerde sigara içiliyordu arkadaş ya. Basıyorsun gidiyorsun Antalya yolunda, arkada yanında oturan dayı böyle otobüste sigara içiyordu. Kül tablo önünde böyle pıt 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 uçaklarda sigara içiliyordu. Halbuki düşündüğün zaman sigara içen insanlar şu an şey diyordur, ah be ne güzeldir, ama içmeyen için ne kadar kötü bir şey işte o.
biri yanında en fazla bir paket sigara getirebiliyor. O da açılmış olmak zorunda. Toplu taşıma araçlarında ya da kafelerde insanların çantasının açık olması normal bir durum. Diyelim ki telefonunuzu ya da cüzdanınızı bir kafede masanın üzerinde unuttunuz. Birkaç saat sonra döndüğünüzde aynı yerde bulabilirsiniz. Çünkü hırsızlık bir kenara, hiç kimse bir başkasının özel eşyasına dokunmuyor. Ülkede birinin internetine izinsiz bağlanmanın cezası on bin Singapur doları ya da üç yıl hapis.
Lan bizim eski mahallenin yarısı lan benim seksi Alper benim internetimi kullanıyordu amına koyayım. on bin dolar yemişti şu an.
Bir kenara hiç kimse bir başkasının özel eşyasına dokunmuyor. Ülkede birinin internetine izinsiz bağlanmanın cezası on bin Singapur doları ya da üç yıl hapis. Singapur'da en popüler olan meyvelerin başında durian gelmekte. Durian'ın Malay kültüründe çok önemli bir yeri var. Hatta bazı bölgelerde kutsal olarak kabul edilmekte. Fakat bu meyve çok kötü, rahatsız edici bir kokuya sahip. Bu nedenle toplu taşıma araçlarına, A V M'lere bu meyvenin poşetle sokulması bile yasak. Aslında bu yasak sadece duriana özel değil, kötü kokan her şey için geçerli. Hatta
Oğlum Seksi Alper nitelikli direkt şu an. Özel evime dikiz, röntgen, internetimi kullanma çabası, rahatsızlık verme, meşale yakma. Adamı direkt yolluyorlardı lan. Bildiğin sınır dışı edilirdi bak.
Hatta siz kötü kokuyorsanız ve insanlar bundan rahatsız oluyorsa bu bile ceza almanız için yeterli.
Benim komşu ya, izleyicim.
Metrolarda bir şeyler yiyip içmenin cezası
Bilmeyenler var, bilenler vardır da bir gün yayındayız. Chatten biri diyor ki abi camdan bak, abi camdan bak. Hani bizim troll var ya. Bakıyorsun böyle mal gibi, hiçbir şey yok. Abi camdan bak, seni izliyorum, camdan bak. Amına koyayım, camı bir çevirdim. Yayın yaptığım yerde bir tip bana bakıyor oradan <laughs> diye. İzleyicim keşfetmiş nerede oturduğumu. Vlog'dan da anlamış neyin nerede olduğunu. Anasını satayım, herif chatte diyor ki abi baksana diyor. Sağıma bir bakıyorum, eski evdeki Seksi Alper. Hareket yapıyor, ailecek duruyorlar. Bir gün bir açıyorum camı, kardeşiyle oturuyorlar böyle. Sonra o böyle daha üst boyutlara geldi işte, doğum günüm kutlandı, eve geldi, aşağıda sohbetler ettik, bir şeyler oldu. Sonra bana S S attı bir kez, internetimin evinde odasından böyle benim internete bağlanmaya çalışmış, bağlanmış, bir şeyler yapmış.
ise beş yüz dolar. Ülkedeki ilginç yasaklardan bir diğeri ise kuşları beslemek. Nedeni ise tabii ki çevrenin pislenmesi. beş yüz dolar cezası bulunmakta. Ülkedeki bütün kuşlar özel olarak beslenmekte. Ev almak diye bir yatırım yolu ülkede bulunmamakta. Mesela diyelim ki bir eviniz var ve evleneceksiniz. Fakat evleneceğiniz kişinin de evi var. Evlendikten sonra iki eve sahip olamıyorsunuz. Devlet bir evi satmanızı zorunlu tutuyor. Bu sayede o para ülke ekonomisine bir şekilde geri dönmekte. Bu arada Singapur'da yabancılar hiçbir şekilde ev sahibi olamıyor. Ülkedeki her yer Singapurlulara ait. Ülke vatandaşlarının yüzde doksanından fazlası ev sahibi ve bu evlerin yüzde sekseni devletin inşa ettiği konutlar. Aslında bu konutlar insanlara tam anlamıyla satılmıyor. Sadece doksan dokuz yıllığına kiralanıyor. Eğer kira süreniz bitmeden hayatınız sona erirse evin gerçek sahibi devlet olduğu için miras olarak da bırakamıyorsunuz. Ülkede gecekondu gibi mahalleler yok. Bütün mahalleler modern ve nezih, belirli bir kalitenin üzerinde. Bu arada evlerde biri demir parmaklıklı olmak üzere iki kapı bulunmakta. Fakat bunun sebebi güvenlik değil, evlerin çok sıcak olması. İnsanlar evlerinin kapısını açık bırakarak bu parmaklıklı kapıyı kullanıyorlar. Ülkede hapis cezasına ek olarak kırbaç da uygulanmakta.
Fakat sadece on sekiz elli yaş arasındaki erkeklere uygulanabiliyor. Bilerek ve isteyerek bir kişiye veya bir kamu malına zarar vermenin cezası hapis ve kırbaç. bin dokuz
Allah Allah.
yüz doksan dört yılında on sekiz yaşındaki Amerikalı bir gence kamu malına zarar verdiği gerekçesiyle hapis cezasının yanında kırbaç cezası da verildi. Araya Amerika Başkanı girse bile cezaya engel olamadı. iki bin on beş yılında ise iki Alman genç
Çocuk bitmiş ya.
sokaklara grafiti yaptıkları için aynı cezayı aldı. Bunun gibi pek çok örnek var. Tecavüz, kara para aklama, kasten birinin canına kıyma gibi suçların cezası da idam. Aslında ülkenin bu kadar disiplinli, temiz, refah düzeyi yüksek olmasının en temel nedeni yasaklara karşı sıfır tolerans göstermeleri.
Oo.
Yere çöp
Kordi'yi direkt kırbaçlarlardı.
atarken kim görecek diye düşünebilirsiniz. Fakat ülkede bulunan kameralar sayesinde çok rahat yakalanırsınız. Ayrıca halkın ulaşabileceği WhatsApp şikayet hatları bulunmakta. Yani siz bir vatandaşın şikayet etmesi oldukça basit. Bize ilginç gelen bu
WhatsApp'tan seni şikayet ediyor. Tuğkan evde çıplak geziyor. Sıçtın amına.
yasaklar aslında Singapurlara göre olması gereken kurallar. Çünkü onlar bu bilinçle eğitilmekte ve büyümekte. Bugün ülkenin en önemli gelir kaynaklarından biri turizm. Ülke sahip olduğu özelliklerinin yanı sıra Avustralya,
Ben siksen gitmem oraya bu arada ya. Siksen gitmem. Turistikte gitmem. Dizim bizim çarpar kamu malına çöpe möpe.
Japonya, Güney Kore, Hong Kong gibi ülkelerin ya da Bali gibi popüler tatil rotalarının üzerinde bulunduğundan <laughs> turizmden oldukça
Abi şerefsizim dizim çarptı ya. Şak! Abi ne olur.
faydalanmakta. Singapur iki bin on üç yılından beri dünyanın en iyi havalimanına sahip. Dünyanın en yoğun havalimanlarından biri olan Changi Havalimanı bir havalimanından çok daha fazlası. Ülkenin yemyeşil imajı daha havalimanından görülmekte. İçinde kelebek bahçesinden
Şimdi kafam karıştı. O çete bir yazdı ya abi inanma bunlara dedi. Birçoğu bir şey bir şey dedi. Tam doğru kaynak değil dedi de.
tutun da kaktüs, orkide ve daha birçok botanik park bulunmakta. Üstelik dünyanın kapalı alanda bulunan en büyük şelalesi de burada bulunuyor. Bu şelaleden akan su tamamen yağmur sularından oluşturulmuş. Sanat merkezlerinden eğlence alanlarına, ücretsiz sinemalardan oyun salonlarına, hatta havuza bile sahip. Bu arada Singapur pasaportu Japonya'dan sonra dünyanın en güçlü pasaportu. Ülkenin en popüler gezilecek yerlerinden biri ise UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan botanik bahçeleri. Zaten Singapur'un kendisi tam bir botanik bahçesi gibi. Etrafta gezerken hiç görmediğiniz değişik bitkilere rastlayabiliyorsunuz. Ülkenin
Bizim şu horozu alır keserler yerlerdi ya.
etrafta gezerken hiç görmediğiniz değişik bitkilere rastlayabiliyorsunuz.
Ay adamın peti mi o ya?
Ülkenin imzası haline gelen yapılarından biri ise en tepesinde dünyanın en ünlü havuzuna ev sahipliği yapan Marina Bay Sands Oteli. Bu gördüğünüz fütüristik yapı ise aslında görsellik için değil. Ülkenin en büyük sorunlarından biri su kıtlığı. Bu yapı ise yağmur suyunu toplayarak sulamada kullanmak için yapılmış.
Ana!
Bu arada ülkede tarım arazisi yok. Neredeyse her şey ithal edilmekte. Ayrıca ülke tropikal bir iklime sahip. Yıl boyunca sıcak, nem oranı yüksek ve bol yağış almakta. Yıl içinde maksimum sıcaklık farkı ise sadece üç dört derece. Bugün ülkenin en büyük simgesi ise başı aslan, geri kalanı ise balıktan oluşan Merlion adı verilen hayali bir hayvan. Anlatılanlara göre Endonezyalı Prens Sang Nila Utama on dördüncü yüzyılda bu topraklara geldiğinde aslanları gördü ve bölgeye aslan anlamına gelen Simha ve şehir anlamına gelen Pura'yı birleştirerek Simhapura yani Aslan Şehir adını verdi.
Yeleli. Ne alaka?
Zamanla bu isimse şimdiki haline dönüştü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Singapur anlatmamı en çok istediğiniz ülkelerden biriydi. Anlatmamı istediğiniz diğer ülkeleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Aylık ortalama maaş kırk beş bin lira.
Bu arada bu videoda anlattığım tüm bilgilerin kaynaklarına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz.
Avustralya'da ben ne karınca çiftliğim çekerim biliyor musun? Uf. Evinde timsah geziyor. Klozetinden piton çıkıyor. Bir şeyler oluyor.
Eğer kanalıma abone değilseniz yeni videolarımı
Buradaki yorumları merak ediyorum. Korkusuzum. Kanıtla. Cebinden sakız çıkarır. Oh dostum yürek yemişsin ha. Lanet olsun adam. Neden hapse girdin? Boğazım ekmek parçası kaçtı, onu tükürdüm. Ah. <laughs> Bakayım gene, gene bizimkiler başlamış. Yine bizimkiler mizah peşinde. <laughs> Benim anlattığım gibi işte dizim çarptı muhabbeti. Sen niye geldin? Nefes aldım ağam. Sus asın bunu. <laughs> Kanka niye hapistesin lan? Klozet kapağını kapatmayı unuttum. Bak bir sürü ek bilgi gelmiş. Ek bilgiler vermek istedim. Hava çok sıcak ve nemli olduğu için insanlar koşu veya bisiklet gibi spor aktivitelerini hava aydınlanmadan sabaha karşı yapıyorlar. Taksiler marka, model ve lükslüğüne göre ücretlendiriliyor. Yani hepsinin ücreti farklı. Hava e, havalimanına giderken taksiciye board edeceğiniz kapıyı söylememiz gerekiyor ki havalimanını doğru yerinde bıraksın. İnsanlar genellikle sokak değil alışveriş merkezi altındaki tünellerden ulaşacakları yerlere klima eşliğinde yürüyorlar. Ülkede normal bakkal yok. Tek ulaşabileceğiniz market genellikle yedi on birler oluyor. Taksiye binmek için sıra olmak zorundasınız. Herkes sırayla taksiye biniyor. Bira sudan daha ucuz. Covid öncesinde bile havalimanında ateşinizi kameralarıyla ölçüyorlardı. Ülkenin simgesi aslan. Mükemmellik, güç ve cesaret simgeliyor. Yeleli. Zaten Singapur aslan şehir anlamına geliyor. Ülkede bir anda insanların kaçıştığını görebilir, dona kalabilirsiniz. on saniye sonra üzerine sifon çekilmiş gibi tropik yağmur başlayacaktır. Enteresanmış. Harbi enteresanmış yani.
Sen niye hapse girdin? Bakkaldan sakız aldım. Alamıyorsun işte. <laughs> Neden hapse girdin şarkı söylerken detone oldum. Allah'ım ya. <clears throat> Garip bir milletiz ya valla. Benim sesim çok gitti arkadaşlar. Çok su içtim herhalde. <clears throat> Çok su içtim ha. Suudi Arabistan hakkında bilmediğimiz.
Herkese merhaba, ben Karat derece olsa da dünyanın en yüksek göklerinden gelen göçmenler
Evet.